Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel kum boncuklu tığ oyamızın yapılışını yapacağız. İki sıradan oluşan çok güzel ve gösterişli bir kum boncuklu tığ oyası modeli. Önce iki zincirle veya burada üç zincirle tığ battısını ördüm. Daha sonra zemin kısmını, son olarak da çiçeğimizi örüyoruz arkadaşlar. Modelimiz çok kolay ve hızlı ilerleyen güzel bir model arkadaşlar. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitliyoruz. üç tane boncuk alıyoruz ve orta boy bir örümcek yapıyoruz. Kapatıyoruz. Tepesinde bir zincir, tekrar aynı boy bir örümcek yapıyoruz. bir, iki, üç ve dördüncü tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Dibinde bir zincir, tekrar üç tane boncuk alıyoruz. Orta boy bir örümcek yapıyoruz. Tepesinde bir zincir, tekrar aynı boy bir örümcek yapıyoruz. üç tığ battısı atlıyoruz. Dördüncü tığ battısından sabitliyoruz. Tekrar dibinde bir zincir, üç tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Tepesinde bir zincir, tekrar aynı boy bir örümcek yapıyoruz ve dördüncü tığ battısından sabitliyoruz. üç tane boncuk alıyoruz. Örümcek yapıyoruz. Tepesinde bir zincir, tekrar aynı boy bir örümcek yapıyoruz.
bir, iki, üç ve dördüncü tığ battısından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, zemin kısmını bu şekilde çalışıyoruz. Şimdi çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ipimizi kopardım ve buradan tekrar devam ediyoruz. Buradaki örümcek tepesinden ipimizi sabitliyoruz ve orta boy bir örümcek yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve örümceğimizin tepesinden küçük bir yuva oluşturuyoruz. Bir, bir tane zincir çekiyoruz ve modelimizi çeviriyoruz. Halkamızın içinden bir tane sık iğnesi. Evet arkadaşlar, halkamızın içinden bir tane sık iğnesi, ilmeğimizi uzatıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve buradaki oluşan halkadan üç, dört, beş, altı ipimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve halkamızın içinden ilmek alıyoruz. yedi ve sekiz tane sekiz dolgulu bir fıstık yapıyoruz ve hepsini tek seferde kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz ve beş zincirden oluşan yuvamızdan sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çekiyoruz ve buradaki yine beş zincirden oluşan örümceğimizin tepesindeki beş zincirden oluşan yuvamızdan sabitliyoruz. Bir zincir, modelimizi çeviriyoruz ve buradaki yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz.
Bir tane boncuk düğümlüyoruz ve aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir tane boncuk düğümlüyoruz. Aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir tane boncuk düğümlüyoruz ve aynı yuvadan sabitliyoruz. Tekrar bir tane boncuk düğümlüyoruz. Aynı yuvadan sabitliyoruz. Toplamda sekiz tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Dibinde bir tane sık iğnesi ve tekrar buradaki beş zincirden oluşan yuvamıza dönüyoruz. Tekrar dibinde bir zincir, diğer tarafla aynı boy bir örümcek yapıyoruz ve buradaki ikili örümcek tepesinden sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar orta boy bir örümcek yapıyoruz. Tepesine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve tekrar küçük bir yuva oluşturuyoruz. Bir zincir, tekrar buradaki yuvadan bir tane sık iğnesi, ilmeğimizi uzatıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve halkamızın içinden ilmek alıyoruz, uzatıyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Halkamızın içinden ilmek alıyoruz, uzatıyoruz. Bu şekilde sekizli bir, sekiz dolgulu bir fıstık örüyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz ve buradaki beş zincirden oluşan yuvamızdan sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çekiyoruz. Modelimizi çeviriyoruz ve tekrar yine buradaki beş zincirden oluşan yuvamızın dibinden sabitliyoruz. Dibinde bir zincir, modelimizi çeviriyoruz ve buradaki halkamızın içinden bir tane sık iğnesi.
Tekrar bir tane zincir, bir tane sık iğnesi olacak şekilde sekiz tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. Bir boncuk, bir zincir, tekrar bir tane boncuk, bir tane zincir, bir tane boncuk, bir tane sık iğnesi. Evet, bir tane boncuk düğümlüyoruz, bir tane sık iğnesi, dibinde sık iğnesi. Bu şekilde toplamda sekiz tane boncuk diziyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde sekiz tane, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dibinde bir zincir ve tekrar örümceğimizin tepesindeki yuvamıza dönüyoruz. Bir zincir, diğer tarafla aynı boy bir örümcek yapıyoruz ve tekrar buradaki örümcek tepesinden sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde ilerliyor. Çok kolay ve hızlı ilerleyen güzel bir model arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.